Herkese merhabalar. Bugün neredeyiz? Bugün tam Gönen, Bandırma ve Biga üçgeninin orta noktasında. Denize hemen 1 kilometre mesafede denizi kuş bakışı gören bir köyden çok güzel bir arsanın çekimi için geldik. 1725 metrekare arsamız, yola yaklaşık 34 metre cephesi var. Yani arsamızı iki parçaya da bölebiliyoruz. İçerisinde eski bir evimiz var ama yıkılıp yenisinin yapılması gereken düzeyde. Yerimiz dediğimiz gibi denizi görüyor. Deniz havasını direkt alıyor. Drone görüntülerimizi de takip etmeyi videomuzun devamında kesinlikle takip edelim. Drone görüntülerimizde yerimizin ne kadar güzel olduğunu daha net anlayacaksınız. Şimdi ağaçlık olduğu için ben size net belki her yeri gösteremeyeceğim. Çünkü eski bir yapı. Evet sayın takipçilerimiz. Yapımız, bahçemizi şöyle ben size kısaca tanıtayım. Bakın şurada telden başlıyor. Böyle devam ediyor. Tam 38 metre. Arabamızın olduğu yerde sonlanıyor. Bakın burada bir tane eski yapımız var. Hemen incir ağacımız var girişimizde. Şimdi eski yapımıza doğru devam ediyorum. Ağaçlık, çalılık. Yani yer çekimimiz çok güzel olmayabilir. En baştan tabii bunu söylüyoruz. Bakın sayın takipçim, zeytin ağacımız var. Şöyle dut ağacımız var. Erik, nar ağaçlarımız var. Evet, ev iki katlı yapılmış. Altında bir damımız var. Eve girmiyoruz çünkü ev her an yıkılabilir. Dediğimiz gibi eski bir ev ama altı komple taş, üstü kerpiç yapılmış evimizin. Gene taşlar da bahçe duvarı yapımında falan kullanılabilir. Arsamız dedik iki parçaya bölünüyor dedik. İki tane arsa olarak değerlendirilebilir. 1700 metre büyük bir metraj. Köy içi, köyün hakim noktasında. Arka bahçemize doğru da gene ağaçlarımız devam ediyor. Yerimiz güzel bir yer. Bakın arka bahçemizde de tamamen zeytin ağaçlarımız var. Evet. Şöyle zeytin ağaçlarımıza doğru devam ediyorum. Bakın evimizin normalde giriş yerimiz burası ama ben evi hiç göstermeyeceğim. Çünkü ev tadilatla kurtarılabilecek bir yapıda değil. Tamamen yeniden yapılması gerekiyor.
Evet sayın takipçilerimiz, bakın. Yine arka tarafta yine taşlar var. Zeytin ağaçları var tamamen. Çok güzel bir nokta ve köyün hakim noktasında. Ben şimdi ağaçlardan dolayı size net gösteremiyorum. Fakat karşımız deniz. Bakın deniz çok net gözüküyor. Harika bir bakısı var. Şu aradan göstermeye çalışacağım. Bakın masmavi karşımızda deniz görünüyor. Drone görüntülerimizde daha net göreceksiniz. Bu harika bakısı olan iki tane parçaya bölünebilen bu güzel arsamız bakalım kime nasip olacak. Evet sayın takipçilerimiz, lütfen drone görüntülerimizi izlemeyi ve sağ alt tarafta bulunan abone ol tuşundan abone olmayı unutmayınız. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın diyorum.